Ozan abi.
Hı.
Senin son sevgilin vardı ya, manken olan.
Ee?
Onun kardeşi var mı?
Hayırdır, ne oldu?
Ya kardeşi varsa bana ayarlasana. Çok güzel kız maşallah. Kardeşi varsa kesin o da çok güzeldir.
Vallahi biz geçen hafta ayrıldık. Şimdi yüzüme bakmıyor. Bilsem kesin ayarlardım.
Ne yaptın kıza? Abi biraz durmuyorsun sen de ya. Of ya. Bak başlısınız falan aklında olsun ha.
Ayıp ediyorsun her zaman.
Ayrılmıştayız.
Ozan, şunu da bir imzalayıvereceğim mi be?
Tabii. Ne diye imzalayayım?
Teşekkür ederim.
Şşş. Ne yapıyorsun kız burada sen?
Hiç. İmza alayım Ozan'dan. Sana ne be ya?
Ver bakayım şunu bana.
Vermeyeyim be.
Versen kız. Onu keydikçe beni hatırla. Fevziye. Fevziye.
Vallahi bilmiyordum.
Lan sen benim sözlümün donumu nasıl imzalarsın lan? Deyve bakayım bana nasıl imzalarsın lan?
Dur, yanlış anladım.
Gebertirim lan seni. Artist misin lan sen?
Tamam lan, uzatma.
Sen kimin kolunu indiriyorsun lan?
Hayırdır?
Ha? Esas seni hayırdır?
İnsan balıklama dalmalı hayatın içine.
Bir kayadan zümrüt denize dalar gibi.
Çekil kız!
Ne yapıyorsunuz be? Hadi attınız düğünü, kaç para harcadım ben buraya biliyor musun?
At öldürüyorlar.
Koptu mu? Koptu mu? Dişi koptu mu?
Yedim lan seni. Yedim lan seni.
Yürü! Yürü! İyi misiniz? İyiyiz.
Yedim lan lan.
Geline bak geline.
Hadi hadi hadi. Yürü. Nerede lan o? Nerede lan o?
Ana dakikaya gol geliyor. Baba.
Ne oldu lan?
Ortalık karışıyor.
Topuk!
Sesli, topuk, sesli. Yakaladım ulan sizi.
Ne yapıyorsunuz be?
Hadi gidiyoruz hadi.
Nereye gidiyoruz?
Meksika'ya. Nereye ben köye gidiyoruz hadi. Hadi çabuk. Geliyor hadi hadi. O zaman siz gidin geliyorum.
Sen ne yapacaksın? Bak ben de geliyorum.
Zeynep'i al getir. Hadi.
Şimdi yaktım ulan senin çıranı.
Nerede kaldı bu? Ben dönüyorum, sen burada bekle.
Yaşadıklarımdan öğrendiğim tek bir şey var. Kucakladın mı sımsıkı kucaklayacaksın arkadaşını.
Geliyorlar, geliyorlar.
Hadi. Kavgaya tüm kaslarınla, gövdenle, tutkunla gireceksin. Ve uzandın mı sımsıcak kumlara? Bir kum tanesi gibi, bir yaprak gibi, bir taş gibi dinleneceksin.